Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programda siz değerli aday öğrencilerimizin okulumuz ve bölümlerimiz hakkında merak ettiğiniz tüm sorularımızı hocalarımıza yönlendiriyoruz. Onlardan değerli bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu İletişim Fakültesi Yeni Medya ve İletişim İngilizce Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Sayın Bahar Muratoğlu Pehlivan. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, malum tercih dönemindeyiz artık. Aday öğrencilerimizin okulumuz ve bölümlerimiz hakkında merak ettiği sorulara yanıtlar arayarak bu süreçte onlara faydalı olmayı amaçlıyoruz. Ben ilk sorumla başlamak istiyorum izniniz olursa.
Hı hı.
Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümü hakkında genel bir bilgi verecek olursak neler söyleyebiliriz?
Ee, öncelikle yüzde yüz İngilizce eğitim e, verilen bir bölüm bu bölümümüz. E, temel prensip olarak şunu söyleyebiliriz. E, günümüzün yeni dijital teknolojileriyle sürekli değişmekte olan, sürekli gelişmekte olan medya ve iletişim dünyasına, bu dünyayı anlayabilen, bu dünyanın içerisinde profesyonel olarak var olabilen, içerik üretebilen, e, içerikleri analiz edebilen, eleştirel düşünebilen ve bu sektörün aslında pek çok kolunda e, uzmanlaşmış, e, uzman profesyoneller olarak çalışabilen e, mezunlar yetiştiriyoruz bu programla beraber. E, yüzde yüz İngilizce olmasıyla birlikte de aslında e, öğrencilerimizin bu sektör içerisindeki varlıklarını daha küresel düzeyde de aslında gerçekleştirebilmelerini hedefliyoruz.
Hı hı.
Hem de bu sağladığımız uluslararası altyapıyla aslında güncel gelişmeleri de dünyadaki
Hı hı.
eş zamanlı olarak takip edebilen, aynı zamanda uluslararası anlaşmalarımızla yurt dışında staj ve eğitim alma olanaklarına da başvurabilen öğrenciler ve mezunlar yetiştirmeyi hedefliyoruz diyebilirim.
Harika. Peki hocam, Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümünü tercih edecek öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir? Bu, bu bölümü tercih eden öğrencilerin kişilik özellikleri nasıl olmalıdır?
E, tavsiyelerim şöyle, aslında bugün e, günümüzde e, dijital iletişim teknolojileri veya yeni iletişim teknolojileri sadece medya sektöründe değil, pek çok alanda, e, pek çok e, endüstride, pek çok sektörde çok önemli roller oynuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu alanda uzmanlaşmak sizi sadece medya ve iletişim endüstrisinde bir istihdam, pardon istihdam olanağı sağlamayacak. Aynı zamanda başka e, sektörlerde faaliyet gösteren kurum ve kuruluşların çeşitli birimlerinde iletişim, medya, halkla ilişkiler gibi, e, sosyal medya uzmanlığı gibi çeşitli e, iş kolları açacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla eğer ki e, kendinizi e, bu anlamda e, geliştirmek istiyorsanız, e, böyle bir kariyer e, size çekici geliyorsa, heyecanlandırıyorsa sizi, e, sizin için buranın doğru yer olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, Her şeyden önce çağı yakalayan bir eğitim vermeyi hedefliyoruz, E, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam. Üsküdar Üniversitesi'nde verilen Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümünün eğitimi nasıl? Ders programlarından bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz?
Tabii öğrencilerimiz ilk geldiği yıl aslında bir taraftan yeni iletişim teknolojilerine giriş temelli bazı dersler vermeye başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda da iyi bir sosyal bilimler altyapısı kurmak istediğimiz için öğrencilerimizle.
Hı hı.
Çünkü bu aslında hem kuramsal hem uygulamalı olan programımız iyi bir altyapı üzerinde çok daha verimli hale geliyor.
Hı hı.
Fakültemizdeki ortak dersler üzerinden burada iyi bir sosyal bilimler temeli ama aynı zamanda da çok öğrencilerimizin heyecanını kırmadan yeni iletişim teknolojileriyle, dijital teknolojileriyle bir an önce tanışabilecekleri giriş derslerimiz de var. Bir sonraki seneye geldiğimizde iletişim bilimlerine biraz daha detaylı olarak e, girebileceğimiz e, ortak, yine fakültemizde ortak iletişim bilimleri temelleri üzerinden devam ederken aslında uygulamalı derslere de giriş yapıyoruz.
Hı hı.
E, yeni medyada içerik üretimi gibi, e, işte dijital kurgu teknikleri gibi e, farklı farklı uygulamalı derslerle öğrencilerimizi e, artık hani yeni medyada kendilerinin e, üretim yapabilecekleri bir e, seviyeye getirmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta yine aynı şekilde devam ederken bir taraftan seçmeli derslerimiz de başlıyor.
Hı hı.
Burada öğrenciler işte hangi alanda daha fazla uzmanlaşmak istiyorlarsa ona yönelebiliyorlar. Dördüncü sınıfta aynı şekilde hem mezuniyet projelerini yapıyorlar burada, hem stajlarını artık tamamlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda seçmeli derslerde de çok geniş bir seçmeli ders havuzundan uzmanlaşmak istedikleri alanlara yönelik dersler alabiliyorlar.
Hı hı.
İşte yapay zeka ile ilgili dersler alabiliyorlar, işte kodlama ile ilgili dersler alabiliyorlar. Daha görsel eğer e, üzerinde uzmanlaşmak istiyorlarsa ona yönelik, tasarıma yönelik e, dersler e, alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle aslında e, dijital dünyanın her alanına dokunan bir e, programımız olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Hocam uygulamalı ders olanaklarından bahsettiniz.
Hı hı.
Staj hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, bir zorunlu stajımız var ama ayrıca öğrenciler gönüllü olarak da e, staj yapabiliyorlar ek olarak.
Hı hı. Hı hı.
E, onda bir kısıtlamamız bulunmuyor. E, ama bir zorunlu stajı biz e, muhakkak yapmalarını istiyoruz. Çünkü iş dünyasıyla, sektörle tanışmadan e, bizden ayrılmalarını istemiyoruz. E, her ne kadar bizim e, uygulamaya dönük çok fazla dersimiz olsa da ve bu anlamda uzmanlaşmış olsalar da o e, sektörün havasını solumak e, oldukça önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla tam donanımlı mezun olmak için bu staj önemli. Bizim e, işbirliklerimiz var e, sektörle.
Hı hı.
E, zaten yıllar içerisinde de yaptığımız işte etkinliklerle, e, bir takım işte buluşmalarla e, sektörle buluşuyoruz. E, sektörden e, profesyonellerimizi ağırlıyoruz ve öğrencilerimiz hem onlarla tanışma fırsatı buluyorlar hem de hani stajımı e, nerede yaparım sorusunun cevabını da biraz o buluşmalarda e, bulabiliyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü e, orada bazı şeyler ilgilerini çekiyor.
Hı hı.
Aa, ben diyor hani mesela burada olmalıyım, e, oraya e, yönelebiliyor. Dolayısıyla bu buluşmalarımızla da o staj olanaklarını da biraz aslında desteklemiş oluyoruz diyebilirim.
Peki Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümünün çap ve yandal olanakları nelerdir?
E, çap ve yandan olanaklarımız, e, çap olanağımızdan bahsedeyim ilk önce.
Hı hı.
E, belirli bir e, başarı düzeyi e, yakalayan öğrencilerimiz ders e, not ortalamalarında e, çap programına başvurabiliyorlar, çift anadal programına.
Hı hı.
Burada aslında öğrencilerimiz iki diplomayla mezun oluyorlar.
Hı hı.
E, çift anadal programını başarıyla tamamladıkları zaman e, ve iki bölümü de e, tamamlamış oluyorlar.
Hı hı.
Burada bizim e, uygulamada yaptığımız şey şu: e, bir bölümde aldığı dersler eğer diğer bölümde başka bir derse denk geliyorsa, e, eş değerse o zaman e, bir tanesinden muaf oluyor öğrencilerimiz.
Hı hı. Aha.
Dolayısıyla e, iki bölümü e, beraber tamamlama imkanını bulabiliyorlar.
Hı hı.
Dikey geçişte de benzer uygulamamız var. Dikey geçiş sınavıyla üniversitemize gelen öğrenciler daha önce ön lisans programında almış oldukları dersleri eşdeğerliliği varsa biz de saydırarak daha kolay bir şekilde mezuniyetlerini elde edebiliyorlar.
Hı hı.
Yani hani işte dört yıl daha okumak yerine iki yıl ilgili bir bölümse iki yıl daha okuyarak veya işte bazen daha uzak bir bölümden geliyorsa hani belki bir dönem daha okuyarak dört yıllık eğitimlerini tamamlamış oluyorlar.
Hı hı.
Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümünden mezun olan öğrencilerin çalışma alanları nerelerdir?
Ee, çok geniş aslında, biraz önce de biraz bahsettim. Bir kere medya ve iletişim sektörünün her alanında televizyon, e, radyo, gazete, işte internet haberciliği, e, sosyal medya yayıncılığı gibi, e, biliyorsunuz artık çünkü pek çok e, bu faaliyetlerin pek çoğu e, yeni iletişim teknolojileri üzerinden gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, film yapım şirketleri, e, pek çok işte reklam şirketleri, halkla ilişkiler e, kuruluşları, bunların hepsinde iş bulabilirler ama ayrıca dediğim gibi diğer sektörlerin medya ve iletişim birimlerinde de yine e, çalışabilirler.
Hı hı. Hı hı. Harika. Hocam son sorumu soruyorum. Aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeler nelerdir?
E, tavsiyem şu, eğer e, meraklıysanız, e, çevrenizde olan bitenlerle ilgiliyseniz, e, dijital dünya sizi cezbediyorsa, o dünyanın içerisinde e, uzmanlaşmış bir şekilde var olmak istiyorsanız ve e, çağa adapte olabilen bir e, eğitim tercih ediyorsanız sizi bekliyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Üsküdar'a Gelirken programının sonuna geldik. Bu programda konuğumuz Yeni Medya ve İletişim İngilizce Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Sayın Bahar Muratoğlu Pehlivan'dı. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.